Şimdi nedir bu Kul huvallahu ahad? Mekke'de indi. Dediler ki Muhammed bu Allah'ı bize bir anlat. Allah'a tapın diyorsun da Allah'ı dinleyin diyorsun. Bu Allah'ı bir anlat. Eli var mı, kolu var mı? Efendim yer mi, içer mi, uyur mu? Efendim dinlenir mi, uyur mu, uyumaz mı? Onun için bakın Ayet-i Kürsi'de ne diyoruz? La te'huzu sinetun ve la nevm. Sine ne demek? Uyuklama. Uyuklama uykunun kardeşi. Allah'ı uyuklama tutmaz. Ne tutmaz? Uyku da tutmaz. La te'huzu sinetun ve la nevm. Yani Allah uyuklamaz, uyumaz da. Bunun üzerine Allah kendini anlattı. Ama ne kadar güzel anlattı. Dedi ki Kul huvallahu ahad. De ki Muhammed Allah birdir ve tektir. Şimdi niçin ve tektir dedim? Birdir, sayısal anlamda birdir. İkinci Allah yok. Tektir, özellikleri başkasında yoktur. Yani Allah hem birdir hem de tektir. Kul huvallahu ahad. Onun için kul huvallahu vahid demedi. Ahad dedi. Allahu samed. Allah samettir. Samet ne demektir? Her şey ona muhtaç, o kimseye muhtaç değil. Herkes hesap verir ona, o kimseye hesap vermez. İstediğini yapar, istediğini yapmaz. Allahu samed. Lem yelit ve lem yuled. Doğmadı, doğurmadı. O zaman bir insan dese ki Allah baba, haşa gitti. İnancı gider, bilerek yaparsa. Cahilliğinden yaparsa ayrı şey, bilmeden yaparsa ayrı şey. Ama Allah baba değil. Allah baba anlayışı başka dinde var. Bizde Allah Allah'tır. Baba değil, evlat değil, kadın değil, kız değil, erkek değil, kadın değil. Allah Allah'tır. Allah'ın şekli hakkında hocam düşünebilir miyiz? Allah'ın şekli hakkında ne düşünürseniz yanlıştır. Çünkü Allah la tudrikuhul ebsar ve huve yudrikul ebsar. Gözler Allah'ı kuşatamaz. Allah gözleri kuşatır. Allah'ın boyu posu hakkında konuşamayız. Allah şunu kaldırır mı? Allah hakkında sen bir cisim mi? Yani Allah bir kilo mu haşa? Bir cisim mi ki Allah böyle konuşuyorsun? Önce Allah konusunda konuşurken dikkatli konuşmak gerekir. Allah'ın nasıl olduğunu biliyorsan ben sana söyleyeyim o zaman. Hocam bilmiyorum Allah'ın nasıl olduğunu ama Allah ağır taş kaldırır mı kaldırmaz mı? Çok böyle basit, basit, çocukça sorular. Allah haşa hakkında bir cisim izafe edilmez. Onun için Allah'ı hakkıyla bilmek mümkün olmadığı için dünya hayatında ne diyor? Allah'ın zatı hakkında değil, sıfatları hakkında düşünün diyor. Sıfatları nedir? İşte saydığımız isimleri. Allah halimdir, yumuşaktır. Allah gafurdur, rahimdir, affedici. Allah şafidir, şifa verir. Allah ganidir, zengindir, muğnidir, zengin eder, zengindir. Bakın Allah'ın sıfatlarıyla Allah'ı bulmaya çalışıyoruz, anlamaya çalışıyoruz.
Peki biz şimdi Allah'ı göremedik diye Allah yok mu? Haşa. Ben bu duvarın arkasında ne var görmüyorum ki. Yani bu duvarın arkası yok mu? Var, benim gözüm şu anda orayı görmüyor. Allah kendini gösterecek. Nerede gösterecek? Cennette. Vucuhun yevme izin nadiratun ila rabbiha nazira. Bazı yüzler parlayacak, Allah'a bakacaklar o gün. Cennetin en büyük nimeti ve en büyük hediyesi Allah'ı görmektir. Onun için Allah burada kendini göstermiyor. Burada gösterse iyi de Allah'ı görecek, kötü de Allah'ı görecek. Yok öyle ya ama Allah'ı hak eden görür. Allah hak etmeyen Allah'ı göremez. İşte İhlas suresi, onun için Allah baba değil. Ne dediler? Melekler Allah'ın kızları dediler Araplar. Ne Allah'ın kızları ya? Melekler Allah'ın yarattığı kullar. Yani bunlara bir cinsiyet atfedilmesi veya Allah'ın insanlar gibi doğurtma veya doğurma gibi bir eksikliği ifade etmek haramdır. Allah'a baba dersen onun babasını arayacaksın, evladını arayacaksın, kocasını, karısını arayacaksın. Haşa haşa. Allah Allah'tır. Kul da kuldur. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad. Kimse ona hiçbir denk değildir. Kimse onun gibi olamaz. O kuvveti sonsuzdur. Arkadaşlar bu İhlas suresi çok önemli. Onun için biz ne dedik geçen Ramazanlarda? Lütfen hanımefendiler çevrenizde ve ailenizde hele bu deprem sürecinde İhlas suresi hatimleri yapın. Yani her hanım etrafındaki akrabalarına, oğluna, kızına, evladına, torununa, kocasına, teyzesine, halasına, amcasına, kuzenine de ki 100 tane ihlas oku, 100 tane ihlas oku, 100 tane ihlas oku. Günde 12.000 ihlas. Çok değil yani. Bunu adarken de Allah'ım bizi zelzelelerden, depremlerden, afetlerden, musibetlerden, kötülüklerden uzak eyle, ölmüşlerimizi ruhuna gönder diye okuyacağız. 12.000 fazla değil. Sonra biz ne yapacağız? Ramazan ayının sonlarına doğru Kandil gecesinde duasını yapacağız. Yani bu ihlas hatmi çok önemli. Hazreti Ali mezarlığa giderken, mezar ziyaretine giderken 11 ihlas okurdu. Tavsiye ederdi. Hazreti Ali mezarlığa giderken 11 ihlas okurdu. Biz okuyacağız. İmam Ali yapmışsa biz de yaparız. O bilmeden yapmaz bir şeyi.